Organik beslenme artık hayatımızda moda olmaktan çıktı. Sağlığımız açısından büyük önem taşıyor ve bir firmaya gidiyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Öz Songurlar'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Sedat Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Sedat Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz, hoş bulduk.
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz efendim. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Başımla beraber.
Çok sağ olun efendim. Sedat Bey, röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Kendinizden bahsedebilir misiniz? Sedat Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu efendim?
24.04.1983 doğumlu Sedat Songur.
Evet.
Ticarete 2009 yılında başlamış bulunmaktayım.
Evet.
Buraya kuruluşumuz 2011 yılında gerçekleşti.
Evet.
2011'de biz zirai ilaçla başlamıştık.
Evet.
2013 yılında toprak analiziyle buluştuk.
Evet.
Çiftçilerimizi zaten bizim biricik tek gayemiz çiftçilerimizi birleştirmek olacaktır.
Değil mi? Çünkü önemli yani, her şey çiftçilerde bitiyor, emekçide bitiyor. Çünkü ekonomiye de bir katkı sağlanıyor aslında bu noktada.
Mutlaka mutlaka bizim bölgemizdeki çiftçiler biraz bilinçsizce sulama ya da gübreleme yapıyorlar. Bizim birinci amacımız dediğimiz gibi çiftçilerimizi bilinçlendirmek, kaliteli bir ürün elde edilmek,
Evet.
ne kadar az girdi o kadar çok çıktı.
Değil mi?
Evet.
Siz neler yapıyorsunuz peki burada? Yani yapmış olduğunuz faaliyetler neler? Bakmış olduğumuz zaman birçok alanda faaliyet gösteriyorsunuz. Buyurun efendim.
Dediğim gibi biz şu an zirai ilaç bayisi bir de toprak analizi yapıyoruz. Toprak analizinde 4-7 tane element yapıyoruz. Azot noksanlığı, fosfor, organik madde, kireç, pH. Özellikle pH çiftçilerimiz için çok önemli birdir. Ya daha farkına varmadan da varmamış olsalar da çok önemli bir elementtir.
Evet.
pH'ın yüksek olması bitki besin elementinin alımını engeller. Engellediği için biz bunları özellikle pH'ları düşürmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani aslında hepsi bir puzzle parçası değil mi? Yani yerli yerinde olması gerekiyor.
Evet, birinin eksikliği diğerini etkiler. Diğerini etkiler.
Yani siz de bu noktada bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bilinçlendirmek istiyorsunuz, anlatmak istiyorsunuz. Hani peki sizce bu sektörde neler olmalı? Hani kendi görüşleriniz, uzun yıllardır sektördesiniz çünkü Sedat Bey.
Bu sektörde de çiftçilerin bilinçlendirilmesi yeterlidir aslında. Biz çiftçileri bilinçlendirirsek hepsi her şey yerlerine oturur zaten.
Evet.
Yani şunu söyleyebiliriz aslında sizler için. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyorsunuz.
Mutlaka zaten hiç kimsenin kara kaşına, kara gözüne hayran değildir.
Değil mi?
Herkes öncelikle bir ticaret ya da para kazanma amacındadır. Ama bunun karşılığında siz çiftçiye kazandırırsanız siz de kazanırsınız.
Yani hepsi silsile yoluyla devam ediyor.
Aynen, aynen, aynen.
Değil mi? Yani hepimiz birbirimize bağlıyız çünkü.
Mutlaka.
Yani sizler çiftçilere, biz size, değil mi? Yani bunların hepsi aslında bir bütündür.
Mutlaka, mutlaka. Bir bütündür.
Ama en önemlisi ne olursa olsun bir kere kendi bildiğiniz işi yapmalı ve bunu dürüst bir şekilde.
Aynen, aynen. Biz de bunu diyoruz zaten.
Değil mi?
Şu an etrafımıza baktığımızda birçok gayri resmi bayilikler var. Bu bayiliklerin çiftçilere yanlış yönlendirilmesi oluyor.
Uygun fiyat politikasını düşünüyor çünkü bu noktada çiftçiler maalesef. Orada hata yapılıyor aslında.
Aynen, aynen, aynen. Çiftçiler mesela biz resmi bir bayi bir de vergi ödediğimizden dolayı çiftçilere farklı bir ya da düşük bir maliyetle başka biri tavsiye ettiğinde oraya gidebiliyor.
Evet.
Bunlar da vergi ödememesinden dolayı kaynaklanıyor.
Hani merdiven altı diye nitelendirebiliriz değil mi aslında?
Aynen, aynen. Biz de onlardan çok yakınıyoruz zaten.
Kesinlikle bunlar olmaz. Herkes kendi bildiği işi yapsa sektörde bir sıkıntı olmaz. Yani üretici ile tüketici arasındaki bu bağ da zaten bir sıkıntısız halde oluşur diye düşünüyorum.
İşte biz bunu dile getirmeye çalışıyoruz.
O döngü.
O an danışmanlar bile toprak analizi yapmaya çalışıyorlar. Danışmanlar benim üzerimden para kazanmaya çalışıyorlar oturdukları yerde ben bunun emeğini veriyorum. Ne yazık ki danışman kazanıyor ama ben kazanamıyorum.
Değil mi? Ama bence başarınızın sırrı severek yapıyorsunuz. Sıfatla işinizi.
Severek yapıyorsunuz, emeğinin karşılığınızı almadığınızda da siz ne yazık ki biraz soğuyabiliyorsunuz.
Değil mi? Ya bunlar da evet yaşanıyor. Bu arada kardeşlerinizle berabersiniz burada. Bir aile şirketi.
Kardeş, aile şirketi. Kardeşim yanımda çalışıyor.
Evet.
Elemanlar var. 4 tane elemanım var.
4 personel. Ciddi de bir istihdam sağlıyorsunuz. Buradan da kardeşlerinize selamlarımızı gönderelim efendim. Onlara da desteği çok büyüktür.
Herkese selam söylüyorum zaten buradan.
Evet, İbrahim Bey olsun, diğer kardeşleriniz olsun, hepsine ayrı ayrı selamlarımızı gönderelim.
Evet.
Peki efendim, çalışmış olduğunuz bölgeler neresi? Yani genelde bölgesel bazlı mı yoksa çeşitli yerler var mı?
Bölgesel bazlı genelde biraz Urfa, Şanlıurfa kısmına da geçebiliyoruz. Viranşehir bir de Ceylanpınar tarafına da biraz el atmış durumdayız ama genel olarak Mardin ve Mardin'in ilçeleri.
Yani Kızıltepe, Nusaybin, Midyat, merkez, genelde buralardayız.
Aynen. Evet.
Peki uzun yıllardır sektördesiniz. Buraları hayal ediyor muydunuz? Yani istediğiniz yerde misiniz? Hani bundan sonra neler olur efendim hedeflerde, projelerde?
Bundan sonraki hedefim zaten ben özellikle akredite, şu an laboratuvarı akredite haline getirmeye çalışıyorum. Gıda, toprak, su, çevre analizi. Özellikle bunların hakkında düşünüyorum. Onları açmayı düşünüyorum. Şu an istediğim yerde değilim.
Daha çok hedefim var. Daha hedefim var. Onlara ulaşmak için çalışıyorum. Bakalım.
Aslında hedef de hiç bitmiyor değil mi?
Hiçbir zaman. Hiçbir zaman bitmez.
Yani çünkü aslında sektörünüz de sürekli gelişen bir sektör ve ayrıca sürekli araştırılması gereken de bir sektör. Hani siz de o toprağa dokunuyorsunuz.
Buradan şunu da söylemek istiyorum.
Buyurun.
Geçen sene toprak analizini ortadan kaldırdılar devlet. Bu sene tekrar devreye sokuldu. Geçen seneki de kaldırılma sebebini de söyleyeyim isterseniz ben size.
Buyurun.
Geçen sene merdiven altı ya da toprak analizi yapılmadan fotokopi çıkarılması olduğundan dolayı Tarım Bakanımız toprak analizini devreden kaldırdılar.
Evet. Evet.
Şu an bize vermiş oldukları bir tane sistem, GPRS sistemiyle toprak olmadan analiz olmaz mantığıyla şu an tekrar geri geldi. Çiftçilerimiz de bu konuda özellikle ben çiftçilere diyorum ki gelip toprak alayım. Çiftçi diyor ki yok, ben toprağı getirmeden o analiz yapsam olmaz mı?
Ya aslında ne kadar uyumsuz ve saçma. Ya kulağa bile, yani bu işi bilmeyen bir insan bile duyduğu zaman bunun saçma olduğunu düşünebilir.
İşte birinci amacımız dediğim gibi ben şu an çiftçilere özellikle ve özellikle bilinçlendirme. Bilinçlendirme, biz toprağı ya da çiftçiyi ne kadar bilinçlendirirsek o kadar kazanırız diye düşünüyorum.
Kesinlikle buradan çiftçi abilerimize, ablalarımıza seslenelim.
Sesleniyorum zaten. Sürekli sesleniyorum.
Kesinlikle.
Sürekli geldiklerinde de kavga ediyorum onlarla.
Evet.
Bazen de kaçıyorlar benden.
Evet.
Kaçıyorlar, kavga ediyorsun, benimle kavga ediyorsun, benimle kavga ediyorsun diye kaçıyorlar benden.
Olsun, büyük bir aileyiz biz. <laughs> Evet, büyük bir aileyiz. Aile içerisinde böyle şeyler yaşanır.
Evet.
Peki buradan soru olarak efendim, çiftçilerimize, Mardin'e, Kızıltepe'ye, Nusaybin'e, Midyat'a, Edirne'den Kars'a kadar neler aktarmak istersiniz?
Her şeyin başı eğitim derler. Her şeyin başı eğitim.
Evet.
Öncelikle eğitim ya da daha doğrusu bilinçlendirme.
Evet.
Bilinçlendirme olursa her şey düzelir diye düşünüyorum.
Kesinlikle efendim, biz de bunları ekran başındaki izleyicilerimize buradan hatırlatmış olduk efendim. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize, Doğu'nun incisi Mardin'e, Kızıltepe'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere eğitim, hizmet ve de ticari hayatınıza başarılar diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Doğu'nun incisi Mardin Kızıltepe'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Öz Songurlar'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.